5000 yıllık tarihte asla değer kaybetmemiş bir varlık olduğunu söyleseydim, inanır mıydınız? Enflasyona, savaşlara ve ekonomik krizlere karşı neredeyse yok edilemez 4 varlık daha göstersem ne olur? Sonuna kadar kalın. Çünkü 5. varlık sizi şaşırtacak ve muhtemelen size düşündüğünüzden daha yakın. Yani yüzyılları geçen dünya savaşlarına, hiperenflasyona ve finansal krizlere direnen bu 5 varlığı bilmeniz gerekir. Başlamadan önce kanala kaydolun ve zili etkinleştirin. Amacımız aboneleri artırmak ve bu yıl çok büyümek ve yardım önemlidir. Bugün bu 5 varlığın neden dünyanın en deneyimli yatırımcıları tarafından değer rezervleri olarak kabul edildiğini öğreneceksiniz. Let's hakkında konuşmak. Binlerce yıldır servetleri koruyan metal. Uykuyu bile ödeyen yatırım. Her hükümetin ihtiyacı olan varlık, sınırları olmayan para. Ve beşinci, bu sizi şok edecek. Varlıkların kralı ile başlayalım. Gold. Hayal edin, siz Mesih'ten 3000 yıl önce eski Mısır'dasınız. Altın zaten değerli olarak kabul edildi. Roma İmparatorluğu'na ilerlemek. Orta Çağ, Amerika kıtasının keşfi. Bu tüm anlarda altın değerini korudu. Bunu dinleyin. Bir ons altın 50 AD'de kaliteli bir Roma togası satın aldı. Bugün bir ons altın kaliteli bir takım elbise satın alıyor. 2000 yıl sonra pratik olarak aynı satın alma gücü. Altın neden işe yarıyor? 3 ana neden. Doğal kıtlık. Bulmak ve çıkarmak zor. Dayanıklılık. Paslanmaz, bozulmaz. Evrensel kabul. Dünya çapında tanınmıştır. Yatırım fonları, ETF'ler veya hatta fiziksel barlar satın alarak altına yatırım yapabilirsiniz. Ancak dikkat! Cüzdanınızın %5 ila %10'unu altın olarak saklayın. Bu bir koruma, spekülasyon değil. Şimdi görebileceğiniz ve dokunabileceğiniz bir varlıktan bahsedelim. Gayrimenkul. Büyükannem her zaman oğlum arazi al çünkü artık arazi üretmiyorlar derdi ve haklıydı. Zamanın başlangıcından beri arazi sahibi olanlar güç sahibiydi. Krallar, soylular, varlıklı aileler, herkes gayrimenkule yatırım yaptı. Son 30 yılda tüm küresel ekonomik krizlere rağmen 2008 mali krizi, 2020 pandemisi, jeopolitik çatışmalar gayrimenkul gerçek değerini korudu. New York'ta 1990'da 100 bin dolara mal olan bir dairenin değeri şu anda yaklaşık 400 bin dolar. Gayrimenkulün 4 süper gücü vardır. Pasif gelir, her ay kira. Değer artışı, fiyatlar zamanla artar. Enflasyon koruması, kiralar yıllık olarak ayarlanır. Somutluk, ihtiyacınız varsa orada yaşayabilirsiniz.
İpucu: nüfus artışı ve altyapı gelişimi olan bölgelerdeki mülkleri arayın ve her zaman fiyatı pazarlık edin. Çünkü gayrimenkulde her şey pazarlığa açıktır. Şimdi dünyanın en çok milyoner yaratan varlığına sıra geldi. Sağlam şirketlerin hisseleri. Warren Buffett 1988'de bir anda 3 milyar dolara Coca-Cola hisseleri satın aldı. Bugün bu hisse 25 milyar doların üzerinde. Ama işin sırrı şans değil, ekonomik hendek sahibi şirketleri seçmek. Ekonomik hendek, bir şirketin onu rekabetten koruyan avantajlara sahip olmasıdır. Apple'ı düşünün. Onlarca yıldır premium akıllı telefon pazarına hakim. Ya da Microsoft, dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri. Zaman içinde değerini koruyan şirketler, güçlü bir marka, herkes bilir. İstikrarlı bir pazar her zaman talep olacaktır. İyi yönetim, yetkin idare, tutarlı temettüler, hissedarlara kar öderler. Küresel olarak Apple, Microsoft, Coca-Cola, Johnson & Johnson gibi onlarca yıldır temettü ödeyen ve değer kazanan şirketler var. Şimdi herhangi bir ülkedeki en güvenli varlıktan bahsedelim. Devlet tahvilleri. Bir devlet tahvili satın aldığınızda ülkenizin hükümetine borç vermiş olursunuz. Hükümet de size faiziyle birlikte geri ödeme sözü verir. Sanki siz devletin bankasısınız. Neden güvenli? Çünkü hükümet para basıp vergi toplayarak size geri ödeme yapabilir. Bir ülkenin iflas etmesi mümkündür ancak bu son derece nadirdir. Her ülkede farklı türleri vardır. Enflasyona endeksli tahviller, fiyat artışlarına karşı koruma sağlar. Sabit faizli tahviller, garantili gelir sağlar. Kısa vadeli tahviller, daha fazla likidite sağlar. ABD, Almanya ve Japonya gibi gelişmiş ülkelerin onlarca yıllık temerrüt geçmişi vardır. 2008 krizi ve 2020 pandemisi sırasında bile tahviller her zaman istikrarlı bir şekilde getiri sağladı. Uzun vadede değeri korumak için enflasyona endeksli tahvilleri tavsiye ederim. Enflasyondan bağımsız olarak satın alma gücünüzü kaybetmemenizi sağlarlar. Ve beşinci varlığa geldik ki bu da görüşleri bölecek. Bitcoin. 2010 yılında bir Bitcoin'in değeri 0,08 ABD dolarıydı. Bugün değeri 25.000 ABD dolarının üzerinde. 2010 yılında 1000 ABD doları yatırım yapan biri bugün 300 milyon ABD dolarının üzerinde kazanmış olurdu. Ama durun, size Bitcoin'e tüm varlığınızı yatırmanızı söylemiyorum. Son 15 yılda hiçbir varlığın daha iyi performans göstermediğini söylüyorum. Bunun temel nedenleri var. Sınırlı arz. Sadece 21 milyon Bitcoin olacak. Merkezi olmayan, hiçbir devlet tarafından kontrol edilmiyor. Transfer edilebilir. Dünyanın herhangi bir yerine gönderebilirsiniz. Bölünebilir. Kesirler halinde satın alabilirsiniz.
Tesla, MicroStrategy ve hatta El Salvador gibi büyük şirketler Bitcoin'i benimsedi. ABD'deki yatırım fonları halihazırda emeklilik için Bitcoin sunuyor. Uyarı: Bitcoin dalgalı. Bir ayda %50 yükselebilir veya %30 düşebilir. Bu nedenle yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar yatırım yapın. Portföyünüzün en fazla %5'i. Değeri çok daha uzun süre koruyan 5 varlığı özetlemek gerekirse, altın, 5000 yıllık kanıtlanmış tarih. Gayrimenkul, pasif gelir ve sürekli değer artışı. Sağlam hisseler, en iyi şirketlerin karlarına katılım. Devlet tahvilleri, gelirle mutlak süreklilik. Bitcoin, 21. yüzyılın dijital altını. Dengeli bir portföy. %40 devlet tahvili, güvenli taban. %30 hisse senedi, büyüme. %20 gayrimenkul, pasif gelir. %5 altın, koruma. %5 bitcoin, potansiyel. Unutmayın, çeşitlendirme çok önemlidir. Tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Bu video size yardımcı olduysa lütfen beğenin, kanala abone olun ve gelecek içeriklerimizi kaçırmamak için zili etkinleştirin. Ya siz, bu varlıklardan hangisi en çok merakınızı çekti? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoya kadar ve unutmayın, zenginlik ne kadar kazandığınız değil, zaman içinde ne kadar biriktirdiğinizdir.